Şimdi web sitenizi yaptınız, yönetim paneline giriş yaptınız. Aslında web sitenizi kurdunuz, yönetim paneline girip artık yazı falan eklemeniz lazım. Eğer yazı falan eklemezseniz siteniz şöyle içi bomboş, içinde sadece WordPress'in koyduğu bir iki tane örnek sayfadan oluşan bir sistem olur. Ben böyle olsun istemiyorum. İçine birkaç yazı girip şeklini şemalini değiştiriyorum diyorum. Yazılar bölümünden tüm yazılara giriyorum. Bakın içinde merhaba dünya diye bir yazı var. Peki bu yazı neredeymiş? Ben göremedim onu. Sağ tarafa bakarsanız son yazılar, son yorumlar gibi şeyleri göreceksiniz. Başlangıç bölümüne girdiğinizde son yazdığınız yazının görüntülendiğini göreceksiniz. Demek ki son yazdığım yazılar başlangıçta görüntülenecek. Şimdi ben birkaç tane yazı ya da sayfa ekleyebilirim. Ben yeni bir yazı ekleyeceğim. Dikkat ederseniz yazı eklerken karşıma yazının başlığı, içeriği, sağ tarafta kategorileri falan geliyor. Ben öncelikle bir yazı eklerken bunu kategoriye eklemek istiyorum. Buraya dikkat edin lütfen. Sol tarafta kategoriler diye bir bölge var. Kategorilere tıklıyorum. İsmine web tasarım diye bir kategori ismi veriyorum. Ya da pardon, web tasarım. Kısa ismine web-tasarım diyorum. Kısa ismi nedir? Birazdan göreceğiz. Bu taksonomi ile ilgili bir yapı. Taksonomi dediği kategorilendirme olayı. Peki bu ebeveyn mi olacak? Evet, bu ebeveyn olacak diyorum. Genel bir kategori var. Bu da genel kategori gibi bir kategori olacak. Dilerseniz açıklamada yazabilirsiniz. Gerek yok ama isim ve kısa ismi yazıp bu kategoriyi ekle diyorum. Yeni bir kategori ekleniyor bakın. Genelin yanına web tasarım isminde bir kategori eklendi. Daha sonra tüm yazılarıma dönüyorum. Artık yeni bir yazı ekleyebilirim. Çünkü bu yazının kategorisi web tasarım dersleri olacak arkadaşlar. Diyorum ki HTML dersleri. İçine lorem ipsum'dan aldığım şu 4 paragraflık yazıyı ortam ekle denilen yere yapıştıracağım. Yapıştır dediğimde direkt yapıştığını göreceksiniz yazının. İyi de ben içeriye HTML kodu yazacağım falan. Kodla ilgili bölümleri isterseniz yazıp daha sonra seçip burada bakın yukarıdaki araçları kullanabilirsiniz. Burada ne yazmak istediğinize bağlı bu. Etiket ekleme bölgeleri var mesela. Bunları kullanabilirsiniz. Ya da metin bölümünden isterseniz burada HTML kodu ekleyebilirsiniz. Görselden içine resim de ekleyebilirsiniz. Buraya dikkat edin. En başına bir resim ekleyeceğim. Ortam ekle.
Resim ekleme bölümü. Ortam ekle, dosya yükle, dosya seçin. Benim biraz önce indirdiğim web tasarım resimlerinden birini seçip açıyorum. Resim yüklendikten sonra resmin boyutunu, hizalamasını ayarlayıp ardından yazıya ekle diyorum. Resim yazıya eklendi. Resimde bir değişiklik yapmak isterseniz resmin üzerine tıkladığınızda çıkan resmi düzenle yazısına tıklıyorum resmine. Burada resmin görüntüde nasıl olması gerektiğini, sağa mı sola mı hizalanması gerektiğini seçip ardından resmi istersen bir alt bilgisi girebilirim. Yani nedir işte web tasarım resmi olduğunu belirtmek için alt yazı, benzeri şeyler girip güncelle diyorum. Şimdi resim ekranda yan tarafında yazılar görünüyor. Resimle ilgili ayarları yaptıktan sonra aşağı doğru iniyorum. Biçimi standart, kenar, görsel bağlantı, alıntı, durum. Nasıl bir biçimde bu yazıyı yayınlamak istiyorsunuz? Hangi kategoride yayınlamak istiyorum? Web tasarım kategorisi diyorum. Aşağı doğru iniyorum. Etiketler. Tag clouds yani etiket bulutu diye internette bazı şeyler görürsünüz. Bunlar şu işe yarıyor. Aynı sayfanın birden fazla linkle isimlendirilmesi. Ben ne anlatıyorum? HTML, virgül, HTML dersleri. Ekle dediğim zaman bakın her birini ayrı ayrı etiket şeklinde ekliyor. Başka ne ekleyeyim mesela? Web tasarım dersleri. Bunlar Google'da arama yapıldığı zaman sizin web sayfanızdaki bilgilerin keywords'leri, arama kelimeleri aslında. Anahtar kelimeleri. Eğer ben dilersem bu web sayfasının, bu sayfanın öne çıkartılmış bir görselini de ekleyebilirim. Onu birazdan yapacağız. Tamam, bu kadar sayfam. Yazı başlığı, yazıyı girdim, hangi kategoride olduğunu girdim, etiketlerini girdim, yayınla diyorum. Yazıyı yayınladıktan sonra bir ön izleme yapacağım bakalım. Yukarıya dikkat edin, yazı yayınlandı diyor. Bakalım sayfama, başlangıca döneyim bakalım ne oldu. Bakın sağ tarafta son yazılara HTML dersleri, ilk sayfanın başlangıcının hemen altına da o dersle ilgili bilgiler geldi. Aşağı bakarsanız web tasarım kategorisi içinde HTML, HTML dersleri, web tasarım dersleri etiketleriyle şu tarihte şu eklendi diyor. Yani sayfama ben rahatlıkla bir yazı ekleyebildim. Peki ya hocam bunu ekledik de çok güzel görünmüyor. Yani dümdüz bembeyaz bir sayfa görülüyor. Biraz renklendirelim o zaman. Görünüm temalar bölgesine gidiyorum.
Web sayfamın görüntüsü nasıl olsun? Şimdi burada bazı temalar var. Ben şu anda 2012, yani şu gördüğünüz temayı kullanıyorum. Bir de bu benim hoşuma gitmedi. Temaları yükle diyorum. Şimdi eğer daha önce indirdiğiniz temalar varsa bunları yükleyebilirsiniz. Ben de bir iki tane var. Önce onu göstereceğim. Yükle deyip dosya seçiyorum. Benim temalarımdan bir tanesini yüklüyorum. Görmeniz için. Şimdi kur demeniz yeterli. Arkanıza yaslanıyorsunuz. O sitenize bir tane tema kuruyor. Menüleri falan, slider olan. Çok basit bir iş yani. Sadece ilgili temayı bulup kuruyorsunuz. Ya da diyelim ki bulup indirmedin daha önce. Burada arayıp kurabiliyorsunuz. Şimdi onu da göstereceğim. Paket açılıyor, tema yükleniyor. Tema başarıyla yüklendi. Bitti. Etkinleştir demem yeterli. Artık Attitude diye bir tema varmış. Şu tema bu etkinleşti. Bir bakalım sayfamı yenilediğimde ne olacak? Sayfamın şekli şemali, yazıları değişti, renkleri. Örnek sayfa diyor. Başlangıca dönüyorum. İyi de hocam onun başında şuna bakarsanız şu temaya, bu daha farklı bir tema. Bunun içinde işte slider'ı falan var. Sabit bir ön sayfası var. Arka plan görseli, rengi, site başlığı falan her şeyi değiştirebiliyor musunuz aslında? Menüleri ya da tema options'ı var. Buraya dikkat edin. Tema options'ta slider ile ilgili bilgiler var. Slider options'ta hangi numaralı slide'ların ya da kaç tane slide'ın olması gerektiğini, hangi yazılarınızın slide'ları olması gerektiğini belirtiyorsunuz. Ben önce bir tane değişiklik yapacağım. Yazılarımdan tümünü açayım. Örneğin HTML dersleri yazımda bir tane görsel ekleyeceğim buna bakın. HTML derslerimin alt kısmında öne çıkarılmış görsel belirle diyor. Bu linke tıklayarak bir tane görsel belirleyeceğim. Öne çıkarılmış görsel bölümünde şuraya tıklıyorum. Tabii şurayı bir kapatayım. Şu yazıya tıkladığımda bana bir resim seç diyor. Ya ben buradan değil de ortam kütüphanesinden değil de dosya yükleyeceğim. Biraz daha büyük bir resim istiyorum. Şurada web tasarım 3 resmini seçeceğim. Buraya dikkat edin. Seçtiğim resim biraz büyük olmalı tabii. Temada, slider'da kullanılmak için. Bu resmi slider'da kullanmasını isteyeceğim şimdi bakın. Bu şu anda kullandığım yazının numarası ne? Yukarıda yazıyor bakın. Post 5. Bu yazının numarası. Bunu kaydedeyim, yani güncelleyeyim. Şimdi benim temamda kullanabilmem için tema options'da şöyle seçenekler var. Slider ekleyebilirsin diyor bu temaya. Kaç tane olsun? 4 tane birden olabilir. Şöyle efektlerle geçiş yapabilir. Bunu geçiyorum. Altında hangi postlar görüntülenecek diyor. Diyorum ki 5 nolu post görüntülenecek. Diğerlerini yazmıyorum. Birazdan onları da ekleyeceğim. Güncelledim. Bir bakalım, bir yenileyelim ne oluyor.
Bu geldi. Başka bir şey yok. Şimdi ikinci bir yazı ekleyip o yazıya da başka bir resim koyduğumda kayarak geçen slider'larım oluşacak. Yazılardan yeni bir yazı ekle diyorum. Diyelim ki Adobe dersleri. Altına da Lorem Ipsum yazılarını yapıştırdım. Web tasarım kategorisinde olacak dedim. Aşağı doğru işte Adobe dersleri diye etiketler ekledim. Öne çıkarılmış görsel önce buluyorum internetten. Adobe diye arıyorum. Adobe ile ilgili görsel, büyük görseller bulacağım ama arkadaşlar. Büyük olması önemli. Çünkü güzel görünmesini istiyorum. Şöyle kocaman bir resim. PNG formatında ama önemli değil. Bu formatlarda değişik renklerde resimler bulup slider'ıma koyabilirim. Tabi bunlar bayağı büyük resimler. Biraz bunlar sorun yaratabilir. Küçültmemiz gerekebilir. Şimdi bunları yaptıktan sonra gerekli indirmeleri yaptım. Öne çıkarılmış görsel belirle diyorum. Dosya yükle. Adobe'un şu logosunu açsam acaba? Adobe dersleri diye vereceğim ya. Bu yazının öne çıkarılmış görseli olsun. Okey, ekledi. Yazımı yayınlıyorum. Yazımı yayınladıktan sonra gelip görünüm, temanın tema options'ına gelip, bu kaçıncı yazıydı bu arada, bir geri geleyim. 11 nolu yazıymış bakın. 11 nolu yazı. Görünüm tema options'a geldim. Diyorum ki şu slider'ın 5'ten sonra 11 nolu yazısı da görünsün burada. Bunu yaptığınızda otomatik olarak sizin web sayfanızda bir slider oluşacak. Aşağı dikkat edin. Bu 1 nolu resim, şu 2 nolu resim. Aşağıda da o bölgelerle ilgili şöyle yapalım. Sitenizin ilk giriş sayfası, en son yazdığım yazılar. Resmin üzerine tıklıyorum. O yazı açılıyor. Bu şekilde web tasarım dersleri için HTML derslerine gidiyorum. Resmin üzerine tıklıyorum. Resmin büyüğü direkt sayfanın dışında açılıyor. Bu şekilde sayfalar giriyorsunuz. Peki hocam ben bunlara tıklıyorum da adreste P5 falan yazıyor. Ben böyle yazmasını istemiyorum. Web tasarım dersleri ya da HTML dersleri yazsın istiyorum. Bunun için arkadaşlar şunu yapmanız gerekiyor. Yönetim panelinde ayarlar, kalıcı bağlantılara geliyorsunuz. Web sitenizin adres çubuğuna nasıl yazılar yazsın? Şöyle mi? Şu tarihli şu yazı mı? Şöyle mi? Arşivler yazı numarası mı? Yeni site örnek yazı mı? Ya da özel yapı deyip bakın şöyle şeyler ekleyebiliyorsunuz. Şimdi şurada seçtiğiniz şeylere dikkat ederseniz altta yazıyor. Arşivler slash yüzde içinde post ID.
Yüzde işaretleri içinde bir şeyler yazabiliyormuşuz. Ben de diyorum ki özel yapı kurayım. Önce yüzde ile pardon slash yüzde kategori, yani o bölgenin kategorisi slash postun adı olsun. Ne dedi ki bu şimdi? Değişiklikleri kaydettim. Dikkat edin. Şimdi ben eğer şu sayfaya tıklarsam adres çubuğuna dikkat edin lütfen. Yukarıda yazan şeye. Web tasarım kategorisinde HTML dersleri. Aslında buna htaccess dosyası deniliyor. Bir dosyada değişiklik yapılıyor, bir ayar yapılıyor. Sayfa isimleri numarayla değil de veri tabanından isim olarak alınıyor. Bu da insanların daha kolay aklında kalıyor. P5 mi aklınızda kalır? Ya web tasarım dersleri slash HTML dersleri falan gibi bir şeydi dersiniz. Bu daha akılda kalıcıdır. Bu şekilde sayfalarınıza temalar yükleyip bunları ayarlayabilirsiniz. Şimdi beraber bir tema yükleyelim. Görünümden temalara gelelim. Temaları yükle deyip arama yapacağım. Nasıl bir tema arıyorum? Business işle ilgili bir tema arıyorum. Business yazıyorum. Business 2 S ile ara diyorum. Temaları yükleden arama kutusuna Business yazıp ara diyorum. Çıkan temalardan şu benim hoşuma gitti. Evet, güzele benziyor biraz. Bunu kullanabilirim dedim. Buldunuz mu? Görünüm, temalara girdiniz. Temaları tema yükleden arama kelimesini yazdınız. Ara dediniz. Çıkan sayfada şuna tıklıyorum bakın. Dikkat edin. Şimdi kura tıklıyorum. Şu temanın şimdi kuruna tıkladım. Bekliyorum. O kuruyor. Bekliyorum. Bu kadar. Yani sitenin görünümü hemen değişecek şimdi. Başarıyla kuruldu. Etkinleştir demeniz gerekiyor tabii. Etkinleştirildi. Bir bakalım nasıl olmuş. Sayfamı yeniliyorum. Yeni görünüm nasıl? Aa evet, bu daha güzelmiş dedim. Bu böyle. Direkt sayfalar geliyor. Ana sayfaya geleyim. Ha evet, bunun da slider varmış bakın şöyle. Aşağı doğru. Evet ya, bu güzelmiş.